Kıymetli Müslümanlar, Ramazan ayı sevap ayı, ibadet ayı, Kur'an ayı, Kur'an'ı okumak ayı, ibadetleri katlamak ayı. Bir rivayettedir ki Ramazan ayının dışında yapılan nafile ibadetler Ramazan ayında farz derecesinde sevap ve karşılık görür. Ramazan ayında yapılan farzlar da yetmiş farz derecesinde karşılık ve sevap görür kıymetli Müslümanlar. O yüzden Ramazan ayında bolca Kur'an-ı Kerim okuyalım ki zaten Kur'an'ın indiği gecede Kadir Gecesi de ki bin geceden daha hayırlı, o da Ramazan ayının içerisinde. Kadir Gecesi ki bir insanın yani seksen yıllık ibadet etme sevabına kavuşma vesilesi, kavuşabilme vesilesi. Bir insanın günahlarının mağfiret olunma, anasından tertemiz doğmuş gibi bir halde dünyaya sanki yeniden gelmiş gibi, kavuşmuş gibi hale gelme vesilesi gene bu ayda. Evet değerli Müslümanlar, tesbihatlarımızı çoğaltalım. Kur'an okumalarımızı artıralım. Allahu Teala'dan bolca dua ile mağfiret ve rahmet isteyelim. İftar vakitleri özellikle duaların kabul saati. O saatleri kaçırmayalım. Bu fakire de duanızda, bu fakiri de unutmayın kıymetli Müslümanlar. Ölmüşlerimizin mağfireti için, kabirlerinin pür nur olması için dua edelim. Kalanlarımızın selameti için dua edelim. Ümmeti Muhammed'in selameti, devletimizin birlik ve beraberliği için, değil mi? Kur'an nizamına dönüp ona göre yaşamak için dua edelim. Evet, bugünün özel duası, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat dedik ya. İşte ilk on rahmet günlerinin duası, şunu kendimize vird edinelim ve her zaman bu duayı edelim. Rabbi gfir varham ve ente hayrur rahimin. Evet kıymetli Müslümanlar, gelin tekrar edelim. Rabbi gfir varham ve ente hayrur rahimin. Rabbi gfir varham ve ente hayrur rahimin. Bu duayı sürekli edelim inşallah kıymetli Müslümanlar. Amin.